Selam arkadaşlar. Demir adama dönüşüyoruz. Cadıyla savaşacağım. Şurada yapacağım. Veriyorum. Arkadaşlar az değil bu arada. Hop, zırhlarımı da giyineyim. Gideceğim şimdi onu dövmeye. Pataklayacağım lan seni. Game mode'a geçmeyi unutmuşum. Arkadaşlar hile oluyor. Ha, geçtim game mode'a. İşte içeri girdiğim an saldıracak. Hayır ya. Of, yapma. Öleceğim öleceğim. Hayır arkadaşlar. Aa. Aa. Aa.
Ha ha ha. Beni yenebileceğini mi sandın?
Seni yenerim.
Ha ha ha. Yenemezsin. Ha.
Şu ne? Venom. Venom için on altı tane toprak yapıp ev yapmalıymışız. Buraya da topraklar geldi. Topraklarla yapacağız herhalde. Şöyle alayım. Şöyle şöyle. Biraz küçük ev olacak. Ama bir şey olmaz canım. on altı demişti bu arada. on altı tane yaparız. Bir dürüst çözüyoruz. bir, iki, üç. Arkadaşlar çok da mükemmel ev yapmasam çok iyi yaparım ben bunu. Şimdi çok güzel ev yapamam yani diyorum. Demek istiyorum ki şimdi hiç güzel ev yapamayacağım. Çünkü toprağım az. Ve ne yapalım artık, ev yap dediler, yapıyoruz işte. Geçinip gidiyor. İşte ev sayılır mı, sayılır mı, sayılır mı? Aa, yes, sayıldı. Siz görmüyorsunuz ama ben görevleri görebiliyorum. Venom'a dönüşmek için basıyorum. Dönüşmemiz lazım. Aa, evet, sandık açıldı. Sanırım diğerlerinde görev yapmayacağımızı söyledi. Evet, şunları da giyeyim. Şöyle gidip onu öldürmeye çalışacağım. Ha ha ha, beni yenemezsin. Hayır, bir kere seni yenerim ben. Ha, buraya gel bakalım. Sen, senin işini bitireceğim şimdi.
Venom olup da beni öldürebileceğini mi sandın? Aa, yapma yapma. Ah. Venom olduğum için canım daha az gidiyor. Yavaşlık attı bir de. Kaçamıyoruz. Arkadaşlar ne yapacağız? Oha ulan. Ah.
Ha ha ha. Gelemezsin demiştim. Artık sınırları zorlamaya başladım.
Seni yeneceğim. Anlaşıldı mı?
Sanırım bunun için uyumalısın ve rüya görmelisin. Beni yenmek için.
O dediklerine bak arkadaşlar ya. Ee, şimdi Thor'a dönüşmek için tıklıyorum. Evet, işe yaradı. Artık sanırım görev yapmıyoruz. Görev, hayır, görevi yapmıyoruz artık. Çok iyi görev hem de. Hoppa, gidiyoruz onun üzerine. Uf, gidelim gidelim. İnşallah yeneriz abi. beş milyon doları almak istiyorum. İki tane vurabildim. İki olmasa kuvvet attı keriz bana. Ya vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum ölmüyor. Can ikiye içiyor bir de ya. Ölsene oğlum, ölmüyor ya.
<laughs> Benim canımın iki binden fazla olduğunu biliyor muydun? <laughs> Beni asla öldüremeyeceksin, asla.
Havayı bir düzelteyim. Akşam oynayamam ben biliyorsunuz. Saat oradan yapalım. İşte bu be. İşte bu. Oğlum. Üf ya. Şimdi de yağmur yağıyor. Geçtim yağmurda. Şimdi durdurduk hepsini. De abi biz bunu yenemiyoruz yani. Thor işe yaramadı. Thor işi... Thor yaptık mı ya? Aa, evet yapmışız. Şimdi sırada sanırım bu var. Evet bu varmış. Tıkladığımız zaman alabiliyoruz. Sandığı açabiliyoruz ama alamıyoruz. Mesela örneğin gösteriyorum. Sandığı açtık ama alamıyoruz arkadaşlar. Tıklıyorum alamıyoruz. Tıklıyorum alamıyoruz. Gördüğünüz gibi olmuyor. İsterseniz bunda da iki tane karakterimiz kaldı. Bakalım zırhları giyelim. Bakalım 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 bakalım. Buraya gel cadı. Buraya gel. Hop açtım, içeri gir.
Aa! Öleceğim öleceğim galiba. Girmeyeyim içeri de. Öldüremesin beni. Kendine de zehir atıyor keriz. Aa, zehir atmaya devam ediyor. Aa. Ah, sanırım dışarı çıktı o. Aa, bana geliyor. Hemen dönüş, hemen dönüş. Tıkla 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 tıkla. Direkt sonuncuya dönüşeceğim. Direkt sonuncu, direkt sonuncu. Ya da Kaptan Amerika'dan çekici alayım. Sonra geleyim bunları alayım. Arkadaşlar öldürecek beni. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar öldürecek beni arkadaşlar bu. Keriz lan bu. Yavşak lan bu. Yavşak lan bu. Vur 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 vur. Son bir tane. Evet. yüz milyon doların sahibi biziz arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamının gelmesi için bir beş beğeni alırım be. Bir beş beğeni alırım arkadaşlar. beş beğeni atarsınız çok sevinirim. Ee, o zaman hoşça kalın ve bye.